Emeklilere Mart ayında yapılması beklenen zamla ilgili yeni bilgiler Ankara kulislerinden sızdı. Kısa Dalga yazarı Mehmet Çetingüleç en düşük emekli maaşının ne kadar olacağını açıkladı. Enflasyon farkı ve refah payı ile birlikte emekli maaşlarına 2024 yılında %49,25 oranında zam yapıldı. Vatandaşlar zammın artan enflasyon ve hayat pahalılığına karşı yetersiz olduğunu vurgularken kulislerde yerel seçim öncesinde bir zam daha yapılacağı konuşuluyor. Kısa Dalga yazarı Mehmet Çetingüleç kulislerde konuşulan son zamları açıkladı. Çetingüleç, yüzde en düşük emekli maaşının 10 bin liraya yükseldiğine dikkat çekerek, 7500 liralık taban aylığını 10 bin liraya çıkarıyorlar. Zam %42 iken 10 bin liraydı. %49 oldu yine 10 bin lira. Oranladığınızda, maaşı 7500 lira olan bir emekli sadece %33 zam almış olacak, dedi. Çetingüleç, yerel seçimden önce kulislerde konuşulan zammın ve en düşük emekli maaşının ne kadar olacağını açıkladı. Çetingüleç, en düşük emekli maaşının 14 bin ile 17 bin arasına çıkarılacağının konuşulduğunu aktardı. Çetingüleç'in köşe yazısından ilgili bölüm şöyle. Emekli yılı, sözünün altını dolduracak düzenlemeler yapılacağına ilişkin beklenti devam ediyor. Özellikle düşük maaş alanlara yönelik iyileştirmenin %33 ile sınırlı bırakılmayacağı, seçimden önce en düşük maaşın 14 ila 17 bin lira arasına çıkarılacağı konuşuluyor. Zaten bu kadar ağır bir tablo içerisinde yer alan emeklileri 10 bin lira maaşla seçime götürmek hükümet için de çok akılcı bir strateji değil.